Kanlı Pazar'ı konuşmaya devam ediyoruz. Cemal Bey, söz sizdeydi ve Türkiye'nin konumu, Türkiye'nin NATO üyeliğinin bir tür bedeli, gereği ve sonucu olarak bunların yaşandığını söylediniz.
Bedeli ve bu üyeliği, şimdi Mustafa Bey'in sözünü ettiği Türkiye'de anti-Amerikancı yani bir eğilimin gittikçe kabarıyor olması.
İsterseniz oraya biraz böyle geriden doğru gelelim ve oradan devam edelim.
Evet.
Yani 1964 Johnson mektubunun üzerinden bahsediyoruz.
Evet.
Türkiye kamuoyunda dost Amerika imajının yıkılıp yavaş yavaş emperyalist Amerika imajının yerleşmeye başladığı, sonra Vietnam Savaşı ve Amerika'ya karşı imajın değiştiği bir süreç.
67-68 bunun başlangıcıdır yani. Evet.
Sonra İşçi Partisi'nin meclise girişi var. Türkiye'deki atmosfer, siyasi atmosfer değişiyor 61 Anayasası ile birlikte.
Yön bildirisi.
Evet, böyle bir dönemde belki de barışçıl gösterilerin sonuncusu diye sizin tarif ettiğiniz.
Tabii. Burada bir cümleyle araya gireyim ben, Mustafa Bey devam eder. Yani burada Vietnam Savaşı'nı göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Vietnam Savaşı rezaleti ve felaketinin dünyaya mal olmasıyla birlikte Amerika çok ciddi bir imaj kaybına uğruyor. Tam bu imaj kaybına uğradığı bir dönemde Türkiye'de gençlik arasında bu anti-Amerikancı söylemlerin, eylemlerin, gösterilerin başlıyor olması tırnak içerisinde bir tehdit olarak algılanıyor.
Evet. Evet.
Ve NATO demek Amerika demektir zaten o gün itibariyle, bugün itibariyle de hatta. Onun için bu 6. filo meselesi hep bizde Amerika'dan Marshall yardımıyla beraber Amerika'dan gelen filolar hep dostluk sembolü, yardım sembolü olarak algılandığı için adeta bunu pekiştirmek üzere gelen bir şey bu. Ama burada oyun bozuyor Mustafa Bey ve arkadaşları. <laughs> Oyunu bozuyorlar. Bu oyun bozanlara karşı milliyetçi gençlik şaha kalkıyor tırnak içerisinde.
Şimdi o güne gelinceye kadar yaklaşık 10 gün boyunca gazetelerde yayınlar var.
Evet.
Bugün gazetesinin manşeti var.
Evet.
Kızılların boğulacağı gün geldi, Kızılları boğma vakti geldi diye manşet attığı dönem ve bir kızıl bayrak meselesi var. Yaklaşık 10 gün boyunca, bir hafta boyunca gösteriye kadarki süreçte Beyazıt'ta asılan bir kızıl bayrak sebebiyle Kızıllar Taksim'i ele geçirecek. Dolayısıyla onlar için mücadeleye gidelim çağrısı var.
Orada bir düzeltme yapmam
Şimdi şu
O kızıl bayrak meselesini
gerekiyor.
kızıl bayrak asılırken aşağıda daha kulenin altında kırmızı büyük şeyin üzerine ölen arkadaşlarının rölyef halinde kesilmiş, beyaz kumaştan kesilmiş fotoğraflarını yan yana yapıştırdılar.
önce Ergin Konuksever'den başlayayım. Evet.
Yani yüzünün gölgesini yapıştırdılar. O bayrağın yarısına kadar. Köşede yukarıdaydı. O bayrağı öyle çektiler. Yani dümdüz kızıl bir bayrak değil. Vedat Demircioğlu'nun böyle gölge halinde yapılmış kumaştan bir şekli vardı.
Evet.
O sırada üniversite basınca şimdi kendisine acil şifalar dileyeceğim. Çok sevdiğim bir arkadaşımız vardır. Mustafa'ların da arkadaşıdır. Mustafa İlker Gürkan. Büyük bir trafik kazası geçirdi. Şu anda hastanede yatıyor.
Evet.
Şeyde, Muğla'da.
Muğla Barosu Başkanı.
Ve bu arkadaş herkes hapisten çıktıktan sonra da 3 sene daha hapiste yattı ve ondan sonra da hukuk fakültesini bitirerek avukat oldu. Şu anda baro başkanlığı yapıyordu, şey yapıyordu. Fakat çok büyük bir trafik kazası geçirmiş. Çok şifalar diliyorum ona sevgiyle. Bayrak çekildikten sonra üniversite basıldı. Onun da fotoğrafı vardır. Üniversite Mustafa silah çekerek basılmasını önledi kapının ağzında. Tek başına.
Daha sonraki bir olay.
İşte tek başına Mustafa silah çekerek orada üniversitenin basılmasını önledi ya.
Evet. Yine
Evet. Şimdi Kızıl Bayrak
Yani
şimdi
aslında Kızıl Bayrak değil ama siz o dönem bunun bir kızıl bayrak olarak bilindiğini hatırlıyorsunuz.
değil. Değil.
yalnız şöyle bir düzeltme yapmak ihtiyacı duyuyorum. Filo ayın 11'inde geldi. 11'i pazartesi günü. Pardon, 10'u. Geldiği andan itibaren 6. filoya karşı gösteriler yapmaya başladık. Bayrak falan falan çekili değildi o sırada.
Değildi.
Ve her gün
Vedat öldükten sonra çıktı bayrak.
Taksim'de Harun Karadeniz'in önderliğinde, İstanbul Üniversitesi'nde de Mustafa Gürkan ve bizim Devrimci Öğrenci Birliği üyelerinin önderliğinde eylemler yapıyorduk, toparlanıyorduk öğrenciler. Deniz cezaevindeydi. Eylemlerin başında değildi. Deniz o dönemde Devrimci Öğrenci Birliği'nin de başkanıydı. Devrimci Öğrenci Birliği'nin gençlik hareketleri tarihinde özel bir yeri vardır. Bu üniversite işgalleriyle, 6. filo olaylarıyla ortaya çıkmış olan gençlerin Deniz tarafından ve Mustafa Gürkan tarafından örgütlendiği bir örgüttür ve resmi bir örgüttür yani. Bu örgütün öncülüğünde eylemler yapılıyordu filo geldiği andan itibaren. Burada şunu söylemek istiyorum. Çarşamba günüydü. Atatürk Köprüsü üzerinde polis Kanlı Pazar öncesinde çok ciddi bir saldırı düzenlemeye kalktı bize karşı. Şeyden geldik, İstanbul'un değişik yerlerinde yürüyüş yapıyorduk. Saraçhane'den geldik. Tam Unkapanı'na geldiğimiz zaman toplum polisi arabaları Azapkapı tarafına geçti ve mevzilendiler. Eğer ki o kitle şeye girmiş olsa, kalabalık, köprüden aşağı atılacak, çok kışın ortası, boğulmalar, ölümler olacak ve bunun üzerine Mustafa Gürkan, sevgili arkadaşımız, şimdi Ergin abinin de bahsettiği gibi Yaşam savaşı veriyor. Toparladı kalabalığı ve tekrar okula getirdi. Polis telsizinden 1. Şube Müdürü bas bas bağırıyordu. Bu 5000 kişiyi nereye kaçırdınız asalaklar diye. Polislere. Bu daha evvelden yapılmaya çalışılan resmi bir tertibin de hazırlıklı olduğunun göstergesi. Ondan sonra Cuma günü bizim muhalefetimize rağmen böyle bir şey çekildi. Çekilince de bu sağ gazetelerin yapmış olduğu propagandaya maddi bir delil olmaya kullandılar ve özellikle de Adapazarı odaklı bir şey oldu, bir toparlanma oldu. Daha evvel işte pazar sabahı geldiler, orada namaz kıldılar, toplandılar. Toplu bir şekilde Ergin abinin de anlattığı gibi. Burada işaret olan bayrakları vardı ki birbirlerinin toparlanma olduğu için tanıma aracı tek oydu. Ve bugün devletin çok üst kademelerinde Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden, parlamentosunu, Cumhuriyeti'ni temsil eden bir sürü önemli kişi de Milli Türk Talebe Birliği'nde öyle toparlanmış öğrenciler olarak bu harekete, bu Yobaz hareketine katılmış olan insanlar. Şimdi değerli arkadaşımın belirttiği gibi NATO burada çok önemli. Böylesine Türkiye'de gelişmiş olan anti-Amerikan, ki daha evvel bir Amerikan rüyası var. 27 Mayıs olmuş, NATO'ya bağlıyız diye hemen ilk deklarasyon yapılmış. Hiçbir zaman anti-Amerikan bir gelişim yok.
NATO'ya, CENTO'ya bağlıyız.
Ta ki bu 27 Mayıs'tan sonra ve özellikle sizin de işaret ettiğiniz gibi Johnson mektubuyla Türkiye'de çok ciddi bir Amerika değerlendirilmesi yapılmıştır ki onu da yapan da rahmetli İsmet İnönü'dür. Yeni bir dünya kurulur ve Türkiye burada yerini alır demiştir. İşte burada başlayan bir gençlik hareketi, Türkiye'deki gençlik hareketi, 68 gençlik hareketi batıdakinden farklı olarak köklerini Anadolu ihtilalinde bulan ve büyük ölçüde Kemalizm ağırlıklı olan bir harekettir ve batıdakinden de özde anti-emperyalist oluşu açısından da çok farklıdır. Avrupa'daki 68 hareketiyle Türkiye'deki 68 hareketi ciddi farklıdır ve Batılı 68'ler Türkiye'ye 68'ini kendilerinden kabul etmezler. Sitelerine girdiğiniz zaman Türkiye hakkında bir tek olay yoktur.
Şeklen benzer tabii.
Ama öz itibariyle tamamen anti-emperyalist özelliği olan, sosyalistlerin öncülüğünde fakat kitle olarak da katılan kitle açısından da sosyalist olmayan, ilerici, Kemalist olan insanların katıldığı eylemlerdir.
Kitle olayları itibariyle.
Ve Kanlı Pazar eylemi, bütün o anti-Amerikan eylemlerinde kitlesi budur.
Özellikle Türkiye'deki yapılan anti-Amerikan eylemler Vietnam Savaşı sırasında bütün dünyada çok önemli bir olay olmuştur. Çok ciddi bir internasyonel dayanışma olarak nitelenmiştir. Ve <clears throat> fotoğraflarıyla da o günü ölümsüzleştiren Ergin abi, ben buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Çünkü müzecilik özelliği olmayan bir halkız. Her darbede ne kadar belge, bilgi varsa hepsi SEKA'da yakıldı gitti. Tarihimizle ilgili çok ender belgelerden biri. Kendi özel gayreti sayesinde muhafaza edildi ve bugünlere bırakıldı. Bugün Türkiye basını daima onun bu fotoğraflarından yararlanarak o tarihi anlatmaya çalışıyor. Onun için bir kez daha teşekkür ederim ona.
Ben hemen size döneyim <clears throat> Cemal Bey. Yani o dönemi dışarıda olayların içinde olmasa da gözlemci olarak İstanbul'da, üstelik de muhafazakar kesimde, milliyetçi muhafazakar kesimin örgütlenmeleri içerisinde yer alan bir kişi olarak nasıl gördünüz, nasıl yaşadınız? Bir soruyu daha eklemiş olayım ona. Çok sonra Cemil Çiçek, Saadettin Tantan ve Mümtazer Türköne'nin de yazılarında açıkladıkları bir kayıt var o döneme ilişkin. İki derneğin adını verirler ve bu iki derneğin devlet tarafından kurulduğunu söylerler. O iki dernek de bu Kanlı Pazar'da rol almış. Biri Mücadele Birliği, diğeri Komünizmle Mücadele Derneği. Öyle bir yapı içerisinde nasıl yer alındı, neler savunuldu, biraz da o gözde sizden.
Şimdi sizin de temas ettiğiniz gibi ben Kanlı Pazar dendiği zaman benim için ben çarşambada bir talebe evinde arkadaşlarımı kalmaktayken namaza gitmişti bir arkadaşım, adını vermeyeyim şimdi. Gelmedi. Çok geç vakit geldi. Ben kendim derse çalışmaktaydım. Meğer gitmiş olduğu camide namaz çıkışı, tabii şimdi bunu hüzünle, ızdırapla hatırlıyorum ben. Ey Müslümanlar, ey ümmeti Muhammed, Taksim'i Kızıllar işgal etti, ne güne duruyorsunuz, gün bugündür filan gibi konuşmalar yapılınca galeyan halinde oradaki cemaatle beraber oraya gidiyor. Tabii daha sonra birçok olayda da gördüğümüz gibi orada da görülüyor. Belki Mustafa Bey hatırlamaz onu. Kamyonetlerle birlikte tornadan çıkmış sopalar mesela birçok olayda. Kim getirdi, nasıl getirdi, tevziat yapılıyor, dağıtılıyor, dağıtılıyor. Sonradan arkadaşımız anlatmıştı bunu.
Ve tabii sopa kalmayınca tabii o tırnak içerisinde komünist hain gençlerin üzerine savlet edecekler. Ama ne olacak? Bir oduncudan gidip abi şu baltayı verir misin deyip o Gezi Parkı'nda epey tıraşlama yapan arkadaşlarımdan bir tanesi de o tırmanıyor yukarıya. Yukarıdan aşağıya lojistik hazırlıyor. Dalları kesip kesip aşağıya indiriyor. Gönderiyor. Mesela Kanlı Pazar deyince bunları hatırlıyorum ben. Deniz gibi yani komünizmle mücadele devletin kurdurmuş olması da bir sürpriz değil. Mücadele Birliği yeniden Milli Mücadele adı altında o 69'da Kanlı Pazar'da aktif miydi? Ben bunu hatırlamıyorum. Ama Türkiye'de hani biraz önce anlattığım konsepte bağlı olarak yani Türkiye kendisini çatışma halinde hissetmeli ki aman NATO'dan çıkmayalım, NATO'da üye olmaya devam edelim desin. Bunun için çatışma olabilmesi için de taraflar lazım. Hatta iki taraf yetmez. Sağda da fraksiyonlar, solda da fraksiyonlar. Yeniden Milli Mücadele Hareketi bana göre ülkücü hareketi, gittikçe genişlemeyen, onu kontrol edilemeyen ülkücü hareketi bir anlamda frenlemek için daha başka hareketlere de tampon olmak üzere belli servislerin tahrik ettiği bir harekettir. Ama orada aktif olarak yer alıp almadığını bilmiyorum. Fakat üzerinde durmamız gereken, şimdi Mustafa Bey biraz önceki ifadelerini yadırgadım demeyeyim, alınmaz umarım. Hani o günlerde işte bu olaylar içerisinde yer alan bugün devletin üst kademelerinde olabilir. Yani benim kendisinin de benim de birçok sol kesimden gelen dostumuz o günkü hani devrimcilik maceralarını bir gençlik hevesi olarak da anlatıyorlar. Olabilir yani. Benim burada üzerinde durmamız gereken noktanın şiddet kullanımının, bir yerde şiddet kullanımı, silah kullanımı varsa burada manipülasyon, tahrik ve servisler devreye girmiş demektir. Gelecek kuşaklara bizim, gelecek nesillere veya bugünkü nesillere aktarmamız gerekenin bu ibret ciheti olduğunu düşünüyorum. Ben 69 olaylarına ve daha sonraki olaylara da böyle bakıyorum. Yani Çorum olaylarına da daha sonraki yıllarda, Maraş olaylarında da biz bunları gördük. Yoksa keşke olabilseydi sağ sol fraksiyonlar şiddete evrilmeksizin medeni bir mücadele içerisinde gelişebilseydi. Ama bunlar hep yönlendirilmiştir ve gençliğimiz de kırdırılmıştır. Sadece o dönemde siz hatırlarsınız 68'den 80'e kadar 6.000 civarında gencimizi kaybettik biz o dönemde.
Pek çok olay. Cemal Bey, isterseniz devletin tavrını, tutumunu görmek için Celal Küçük'ün kısa röportajı var. Celal Küçük röportajını verelim, oradan devam edelim.
Hayır.
%100 olay çıkacağını ben hem komutanlığıma, kendi komutanlığıma hem de vilayete bildirdim. Sebebi Kanlı Pazar olayları geliyorum dedi. Buna rağmen gerekli tedbirat tam olarak alınmadı, alınamadı. Yalnız biraz ifrata varan bir görüştü. Şöyle görüş, hani herkes hazırlıklı gelsin, silahı olan silahıyla gelsin, kazması olan kazmasıyla gelsin gibi böyle bazı laflar, ama onlar pek ciddiye alınan tarafları yoktu ama buna rağmen bunu konuşanlar vardı. Ben bu konuşmalarda geldim, ilgili makamları, o günkü ilgili makamlara gerekli bilgiyi verdim. Pazar günü Taksim'de olay çıkacağını ve bu olaylarda mutlak surette tedbir alınması gerektiğini söyledim. Fakat o tedbir tam olarak alınmadığını da kendi gözlerimle şahit oldum. Bu durumu kendi teşkilat şeyime, komutanlığıma bildirdim ve emniyetle o zaman müşterek çalışıyorduk, oraya da bildirdim. Ve kendim de Taksim'de kendi çapımda merkez komutanının bir mümessili olduğum için tertibat aldım ve gerekeni de yaptım, kendi çapımda yaptım. Fakat tam olarak %100 mani oldum diyemem çünkü elimdeki muayyen kendi birliğim vardı sadece. O davayla ilgili ben şahitliğimde şey ettiler, istendi ve gördüğümü objektif olarak ifade ettim.
Bizden.
Yani hazırlıklı bir davranış olduğunu ve bu davranış içerisinde gerekli tedbirin tam olarak alınamadığına şahit olduğum için bunu kendi birliğime, kendi makamlarımda da bildirdim. Fakat gerekli hassasiyet hiçbir taraftan tam olarak gösterilmedi. Eğer gösterilseydi kan dökülmezdi. Olayların çıkması isteniyor gibi bir hava yaratılmasını da aramak lazım kanısındayım. Yani bu bir düşünce tarzı.
Evet, dönemin İnzibat Bölge Komutanı Celal Küçük aslında olayların çıkması isteniyordu sanki. 2 gün önce Milli Türk Talebe Birliği'nin toplantısına gidip o toplantıda yapılan konuşmaları dinliyor. Bu konuşmaları valiliğe ve kendi komutanlığına, o sırada kendisi komutan vekili, komutanlığa iletiyor. Önlem alınması gerektiğini söylüyor. Hatta anlattıkları arasında protesto gösterisinin iznini kaldıralım dediği de vaki. Fakat bu önlemlerin hiçbirisi alınmıyor. Yapılan hazırlıklarla bu süreç geliyor. Telefon hattımızda Celal Doğan var. Yanılmıyorsam arkadaşlarım uyarıyor.
Eskent'in Belediye Başkanı.
Celal Bey, iyi akşamlar.
Evet, iyi hatırlıyorum.
İyi akşamlar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. İzleyebildiniz mi bilmiyorum.
Efendim maalesef izleme şansım yok.
Kanlı
Bulunduğum yerde televizyon da yok. Ben sizin daha sabahleyin bildirmiştim Tahir Özyurtsever'e. Telefona bağlanmamı rica etmiştim. O nedenle telefonunuzun çıktım, dinliyorum sizi. Buyurun.
Celal Bey, dönemin İnzibat Bölge Komutanı, askeri komutanı Celal Küçük biraz önce bir röportajından bir parça gösterdik. Orada
Evet, onu biraz izledim. Evet, daha da dinledim. Buyurun. Telefona dinledim yani.
evet, Celal Küçük diyor ki o gün olaylar önceden hazırlanmış, valilik tarafından da yetkililer tarafından da biliniyordu diyor. Ama bunların hiçbirisi süreç içerisinde ne davaya ne mahkemeye hiçbir yere yansımıyor. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi Türkiye'nin siyasi tarihine baktığınızda Türkiye'nin belli dönemeçlerinde özellikle askeri müdahalelerin olduğu dönemlerde önceki hazırlık hareketleri çok dikkat çekicidir. Yani Türkiye'de genellikle 1961 ihtilali, 1971 12 Mart muhtırası, 1980 12 Eylül'ü ölçü alırsak Türkiye'de bu ihtilallerin ve bu nevi darbelerin hazırlanması konusunda bir merkezin bu meseleyi yürüttüğü açıkça görülüyor. Komutanın şehadetinin dışında bizim hepimizin sayısız şahit olduğu, bildiği olaylar söz konusu. Bunların en başında da 1971 12 Mart'ına gittiğimiz tarihte binlerce genç öldü. 1980 12 Eylül'de 6.000'e yakın genç öldürüldü. Bu öldürülen gençlerin büyük bir kısmının da bir merkezde yönetilen bir kesim tarafından yapıldığı açıkça biliniyor. Bu ne demektir? Türkiye'nin derin devletle ihtilal odaklarıyla hesaplaşmadığın açık bariz örneklerden birisidir. Şu anda Türkiye'de görülen bir takım davalarda bile faili meçhullerin, 17 bin faili meçhul cinayetin üzerine gidilmediğini görüyoruz. O nedenle bunlar bizim yabancı olduğumuz konular değildir. Kanlı Pazar olaylarında ben 1969 yılındaki rektörlük işgalinde Deniz Gezmişler'le biz hapisteydik. Hapiste olmamıza rağmen o zaman Faruk Sükan İçişleri Bakanı mecliste yaptığı konuşmada bir sanık gösterdi. O nedenle Türkiye'de devletin elinde bir şablon vardır. Sanıklar bellidir her zaman. Fiili yapacaklar da bellidir. Bunlar bilinmeyen şeyler değildir. Ama Türkiye bir türlü bu meseleleri yaratanlarla hesaplaşamamıştır. Hala da bu hesaplaşmamanın eksikliği Türkiye yaşamaktadır.
Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için Celal Bey. Evet, Celal Doğan daha ziyade darbe hazırlığı dönemlerine benzetiyor dönemde yaşananları.
Bu arada bir hususta benzetiyor olayı. Evet, doğru. Ben burada siz andığınız için yani Milli Türk Talebe Birliği'ni daha sonra meydana gelen olaylarla nazar aldığımız zaman yani günah keçisi yapmamak gerektiğini düşünüyorum. Milli Türk Talebe Birliği kesinlikle Silahlı çatışmadan yana olan bir öğrenci birliği değil, daha ziyade sağ milliyetçi fikri zemin üzerinde duran bir hareket idi benim tanıdığım büyük ölçüde.
Ama o zaman şöyle bir şey oldu.
Bu belki daha sonra şimdi ülkücü hareket vesaire kıyaslandığı
Milli Türk Talebe Birliği,
Hayır, hayır, hayır.
zaman bunu istisna, bak 69'dan bahsediyoruz ama.
Milli Türk Talebe Birliği devrimci öğrencilerin elindeyken Vefa Poyraz Başkanı vali gelip oradan onlara Yüksel Çengel falan vardı o zaman hakim olan.
Doğrudur, doğrudur. Önceki başkanı, İsmail Kahraman'dan önceki başkanı Yüksel Çengel.
Milli Türk Talebe Birliği'ne onlara polis ve valinin kuvvetiyle dışarıya çıkardılar.
Evet.
Şeye verdiler. Nedir o? Sonra milletvekili oldu. Geçen günde bir röportaj vardı hakkında. Çıkmıştı.
İsmail Kahraman geldi.
Hayır.
İsmail Kahraman'dan önce
Hayır. Hayır avukat. Söyleyeceğim şimdi ben size.
Rasim Cinisli mi?
Ha, Rasim Cinisli verdi.
Rasim Cinisli doğrudur.
Rasim Cinisli verdi.
Yüksel Çengel'den sonra Rasim Cinisli, sonra İsmail Kahraman.
Rasim Cinisli'ye teslim etti orayı. Ya.
Evet, doğrudur.
Şimdi şunu hatırlamakta yarar var. Türkiye İşçi Partisi kurulduktan sonra ilk çok önemli bir Beyazıt'ta bir düğün salonunda bir toplantı düzenlemek ister. Türkiye'nin önemli aydınlarını davetiye gönderilir ve onların katılımı istenir. O katılıma engel olabilmek için tekrardan Kanlı Pazar'da yaşadığımız, daha evvel bizim de yaşadığımız Komünizmle Mücadele Derneği oranın etrafını sarmış, polis desteğiyle sarmış ve o toplantının yapılmasına imkan vermemeye çalışmışlardır. Ve sloganları şudur: Amerika gitsin, Rusya mı gelsin, kahrolsun komünistler. Şimdi mantalite budur. Amerika'nın gitmesini istememek ve bunun için de solcuların üzerine saldırmak. Olayın kendisine baktığımız zaman daima CIA ile bağlantılı bir hareket olduğunu görüyoruz. Bu sadece Türkiye'ye özgün değil. Aynı tarihlerde Endonezya'da bir gecede 1 milyon insan, 1 milyon komünist öldürüldü.
Evet.
Yani bu dünya çapında Amerika'nın egemen olduğu alanlarda antikomünist mücadelenin, McCarthy'ciliğin uygulanmasıdır ve Soğuk Savaş politikalarının bir kaçınılmaz sonucudur, uygulanmasıdır. Türkiye'de de bu olmuştur. İktidarda da Amerikancı bir parti vardır, Adalet Partisi ve onun desteğinde bu tarz paramiliter örgütler oluşturulmuş ve Türkiye'nin devrimci uyanışının bastırılması için kullanılmıştır. Olay tamamen budur fakat her saldırı çok daha ciddi bir şekilde halktan destek bulduğu için devrimci hareket şeyi kırmıştır. O antikomünist taassubu kırmıştır ve Sosyalizm Türkiye toplumunda doğal karşılanmaya başlanmıştır.
Başlamış idi. İdi o tarih itibariyle.
Evet, yani o bir süreçtir. O bir süreçtir.
Şimdi biraz önce bakın söyledim. Yani bu olayların tümüne baktığımız zaman Türkiye'nin NATO üyeliği boyutunu mutlaka nazar almak lazım.
Cemal Bey,
Ancak bir çatışmaların kışkırtılmasından, büyütülmesinden söz ediyorsak sadece bir fikri gruba ve bu olayların yabancı servislerle irtibatından söz edeceksek bu irtibatın ben sadece bir fikri grubun, bir ideolojik grubla sınırlı olamayacağını düşünüyorum. Sağı da solu da.
Yanılıyorsunuz orada. Çünkü
kısa bir reklam arasına gidelim.
Sağı da solu da bakın bak sadece 69'dan bahsetmiyorum.
ben o hareketin bizzat önderlerinden biriyim ve yok.
Genel olarak 80'e kadar, 80 sonrasına kadar devam eden olayların tümünü nazar aldığımız zaman
Şimdi bu manzarayı karartmaktır.
yok.
Bir tarafta bu bir saldırı merkezi vardır ve tarih tamam işte aldatılmışlardır, aldatılmışlardır,
Peki onlarca genç var sağdan, milliyetçi gençlerden, dindar gençlerden. Bunları nereye koyacağız o zaman? Onları kim öldürdü peki? Mustafa Bilgi'yi, Milli Türk Talebe Birliği'nde Mustafa Bilgi öldürüldü. Bunu kim öldürdü peki?
aldatılmışlardır, kullanılmışlardır. Fakat bu konuda özellikle devrimci öğrencileri ve Deniz'in arkadaşlarının başını çektiği bir hareketi bir takım servislerin manipülasyonuna yardımcı olmuşlardır demek çok büyük bir yanlıştır.
Ama o zaman
Böyle bir şey yok.
İsterseniz değerli izleyiciler, reklamlardan sonra birlikte olacağız.